Büyük O. Küçük O. Büyük O. Küçük O. Büyük O. Küçük O. Büyük O. Bu etkinliği tamamladın. Harikasın.
Evet, Su sen diğerine geç. Evet, ne var şimdi? Evet, hadi aç bakalım.
Üzerinde O ve büyük O sesi olan gümüş paraları bul ve hazine sandığına sürükle.
Ben yapacağım.
O, O, O.
Evet, başka var mı?
O, O.
Evet, onaylayın bakalım.
Bu etkinliği tamamladın. Harikasın.
Evet, bakalım diğer etkinlik nedir?
Öğretmenim, benim ayağım
Hikayeyi dinle. Daha sonra numaraları dinlediğin hikayedeki olayların oluş sırasına göre resimlere sürükle.
Evet, bakalım. Hikayeyi dinliyoruz, konuşmayalım.
Okan balık tutmak için kovasını ve oltasını alarak evden çıktı. Heyecanla balık tutacağı gölün yolunu tuttu. 10 dakikalık yürüyüşten sonra göle vardı. Oltasını göle attı ve beklemeye başladı. Kısa bir süre sonra oltasında bir ağırlık hissederek oltayı heyecanla çekti. Oltasının ucundaki kocaman balığı gördü ve çok mutlu oldu.
Evet, hikayeyi sırasına göre yerleştiriyorsun rakamları. Evet, tekrar dene bebeğim.
Hikayeyi dinle. Daha sonra numaraları dinlediğin hikayedeki olayların oluş sırasına göre resimlere sürükle.